Bu toprakların hamurunda var keşfetmek, üretmek, tasarlamak. Hayallerimizi hayata aktarmak. Kanımızda var yeniliğe açık olmak. Cezeri'nin robotlarında, Hayyam'ın kimyasında ya da Hezarfen'in kanatlarında geleceğe ilham olmak. Geçmişin izleri geleceğin teknolojisiyle buluşuyor. Türkiye'nin teknoloji hamlesi lityum üretim tesisleriyle daha da güçleniyor.
Eti Maden işletmemiz bor kaynaklarından lityum üretilmesi için iki üç yıldır Ar-Ge faaliyetleri yürütüyor. Projeyle rafine bor üretimi sırasında ortaya çıkan atıklar geri kazanılarak lityum üretilecek.
Eti Maden'e özgü, dünyada benzeri olmayan üretim yöntemi ve yüzde yüz yerli Ar-Ge ile hayata geçirilecek pilot tesis, yıllık on tonluk üretimle ileri teknolojinin yerlileşmesinde önemli bir adım olacak. Tesis tam kapasite devreye girdiğinde yıllık altı yüz tonluk üretimle Türkiye'nin lityumu, yerli otomobil başta olmak üzere Türkiye'nin marka projelerine hayat verecek Made in Türkiye imzasıyla dünyada inovasyonun ve kalitenin adı olacak. Sürdürülebilir üretim sistemiyle doğanın dengesi, insan ve çevre sağlığı korunacak. Atık yönetimi ve geri dönüşüm sistemleriyle hayata geçirilen tesisle mevcut atıklar yeniden değerlendirilecek, yeni atık depolama sahalarına olan ihtiyaç azalacak. Yeraltı kaynaklarımız yerli teknolojimizle değere dönüşüyor, depoladığımız enerjiyle yarınlara daha güçlü ilerliyoruz. Türkiye'nin enerjisi lityumla yükseliyor, geleceğin enerjisi bugünden parlıyor.